Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun. Metin türü, metin türü, metin türü hocam, sınavın bel kemiği. Yalnız öyle bir konu anlatımı yapacağız ki inşallah nokta atışlarla hocam, nokta atışlarla böyle çat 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 diyeceğiz ki şunda şunu bil tamam. Bunda bunu bil tamam. Nokta atışlarla gideceğiz. Ne dediysek hocam. İçiniz çok rahat olsun. Bomba gibi gideceğiz. Haydi başlıyoruz. Gelsin L G S metin türleri. Evet, ekranımız geldi arkadaşlar. Notlarımız geldi. Masal, destan, fabılı her şeyle konuşalım mı? Haydi. Masal dediğimiz şey ya, bu masal çocuklara okunuyor nihayetinde. Bebeklere, çocuklara okunuyor. Yani hocam bu masalın bir kere iyi sonla bitmesi lazım. Hani bana okursun mesela masalı ya da ben sana bir masal okurum, sen dersin ki ya hocam şöyle olsaydı daha iyi değil miydi falan dersin. Ya sen bunu bebeğe okuyorsun. Sen bu masalı çocuğa okuyorsun. Şundan şunu beklemiyoruz o çocuktan. Ya masal şöyle bitti ama sanki o değil de şu kötü kazansa daha iyi olmaz mıydı falan. Böyle bir şey beklemiyoruz. Doğal olarak hitap ettiği kitle gereği masalın iyi sonla bitmesi lazım. Mutlu sonla. İyilerin kazanması lazım. Mutlaka bu ders verme ya bu, bu şeyi alması lazım. Bu bilgiyi alması lazım çocuğun. İyiler kazandı. O zaman ben iyilik yapmalıyım. Kötüler cezalandırıldı. Tamam, kötülük yapmamalıyım. Bu mesajı vermelisin masalda. Olağanüstü olaylar olmazsa olmaz arkadaşlar masalların. Aman Allah'ım, cinler periler, her şey var. Olağanüstü olaylar, olağanüstü kahramanlar, zaman yer belirsiz. Değil mi? Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde diyor, değil mi? Bir varmış bir yokmuş. Ne abi bu var mı yok mu söylesene. Yok. Belli değil. Bir belirsizlik var masalda. Zaman belli değil, yer belli değil, mekan belli değil, ne bileyim hiçbir şey belli değil ya. Bir belirsizlik var havada. Ve daha da önemlisi bir varmış bir yokmuşlar. Yani tekerleme ile başlar masallar, lütfen cebinizde kalsın. Fable'a geldiğimiz zamansa biraz benzer ama hayvanların konuşturulduğunu göreceğiz. Evet evet, Fable'da hayvanlar konuşacak. Ne bileyim bir gün leylek haykıracak, bir gün kurt konuşacak, bir gün köpek kedi bir şeyler diyecek. Hayvanlar konuşulacak değil mi? Aman dikkat, onların konuşturulduğunu göreceğiz. Bir öğüt ve ders verme mutlaka olacak. Hani denir ya kıssadan hisse. Kıssa hikaye biliyorsunuz. Hisse benim aldığım pay, kıssadan hisse. Yani bu hikayeyi dinledim ve bundan bir şey aldım. O hesap. Fable'dan da mutlaka bir öğüt, bir ders çıkarma var. Bak gördün mü, leylek bunu yapmasaydı çok daha iyi olacaktı. Bunu yaptı, cezasını çekti gibi bir mesaj, mesaj, mesaj. Destana geldiğimiz zamansa yani bu doğal afetler olur, göç olur, savaş olur, mutlaka millette iz bırakacak bir şey olmalı abi. Bu. Ben kapıyı açtım çıktım, hadi destanını yazalım. Hayır. Böyle kapı açmayla, çatıdan atlamayla, işte arabaya binip gitmeyle falan bunlarla destan yazılmaz kardeşim. Destan dediği şey mutlaka toplumu derinden etkileyen, toplumda iz bırakan bir şey olmalı. Çok büyük bir savaş, çok büyük bir göç, çok büyük bir doğal afet bir şey olacak ki bu destanlaşsın. Ve unutmayın, destanların yazarları yok arkadaşlar, anonimdir. Haydi masal, fable, destan tamamdır. Devam edelim.
Aman hocam aman, sağlam bir yere geldik. Haydi oklar her tarafı doldursun, bu boşluklar oklarla dolsun hocam. İnanılmaz bir noktadayız. Anı var, gezi yazısı var, günlük var. Cepte kalsın lütfen gezi yazısı. Gezip gördüğün yerleri anlatacaksın. Yani bir gözlem gücüne ihtiyacım var. Gözlem, gözlem, gözlem hocam. Gezi yazısının muhabbeti bu. Ben gezeceğim, göreceğim, onları aktaracağım. Doğal olarak realist, gerçekçi bakış açısıyla ne yapacağım? Onları yansıtacağım. Gezi yazısından ben bunu bileceğim. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi var edebiyatımızda değil mi? Çok çok önemli. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi gezi yazısı noktasında. Günlüğe baktığım zamansa günü gününe yazma var. Adı üzerinde günlük. Yani o gün için sadece o. O gün ne yaşandıysa onu anlatacağız. Fakat günlükte şey yazmıyoruz. Böyle kalktım, uyandım sevgili günlük, vallahi elimi yüzümü bir yıkadım ama bir göreceksin nasıl yıkadım. Havluya bir sildim elimi yüzümü. Bu değil abi, bu değil. Bunu anlatmıyoruz. Biz günlüklerde o gün içerisinde yaşadığımız olaylar içerisinde bizi en çok etkileyen, yani bizim gidişatımıza, yaşamımıza, gün içerisindeki hayatımıza etki eden durumları ele alıyoruz. Öyle kafamıza göre her şeyi yazmıyoruz. Mutlaka günlük önemli olayları not etmelisiniz. Anıya baktığımız zamansa e, anı günlük gibi değil mi hocam? Bak farkı şu. İnsanın başından geçen olayları anlatıyoruz eyvallah, ama birinci kişi ağzından anlatıyoruz. E hocam bu da günlükte var eyvallah. Fakat şunu buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Anı mutlaka geçmişe yöneliktir, geçmişe. Bakın anı geçmişe yöneliktir. Günlük günü gününe. Yani ben bir anı yazacağım mesela, okula gidersin. Öğretmen der yani yazın ne yaptınız yaz tatilinde, yazmaya başlarsın. Şuraya gittik, amcamla şunu yaptık, teyze. Yani geçmişe yönelik bir şey anlatıyorsun. Hatırladığın kadarıyla anlatıyorsun. Anının mantığı budur. İnsanın başından geçen olayları birinci kişi ağzıyla, yani yaptım, ettim, gittim gibi birinci kişi ağzıyla geçmişe yönelik olayları not etmesi. Hatırladığı kadarıyla. Günlükte ise günü gününe not etme var. Bakın arkadaşlar, hiç uzun uzadıya anlatıma ihtiyacımız yok. Böyle anahtar kelimelere ihtiyacımız var. Cümlelere, tanımlara, aman Allah'ım şunlara bunlara ihtiyacımız yok. Nokta atış yapmalıyız. Metin türlerinde bunları bilmeniz yeterli olacak. Gidelim bir diğer sayfamıza. Oba, geldik bir diğer sayfamıza arkadaşlar. Biyografi eyvallah. Otobiyografi eyvallah hocam. Deneme yine eyvallah. Şimdi biyografi dendiği zaman biliyoruz ki bir başkasının hayatını anlatacağız. Ben bir kişinin biyografisini yazacağım ya da siz benim biyografimi yazacaksınız gibi. Yani bir şekilde biz bir başkasının hayatını anlatacağız. Tamam. Genellikle tanınmış, alanında ün yapmış, başarılı kimselerin hayatına ihtiyacımız olur değil mi? O yüzden de o kişilerin hayatını anlattığımız eseri biyografi olarak adlandıracağız. Üçüncü kişi ağzı. Bu ne demek hocam? Yaptı, gitti, İlkokulu burada bitirdi. Dığlı dili anlatım. Üçüncü kişi anlatımdır. Bir de birinci kişi anlatım var. İkinci kişi anlatım olamaz zaten. Bir de bir var. Biraz önce konuşmuştuk. Yaptım. Şurada doğdum. Birinci kişi anlatım. Şu okulu okudum. Birinci kişi anlatım.
Şurada doğdu, şu okulu okudu, üçüncü kişi anlatım. Doğal olarak siz başkasının hayatını anlatacağınıza göre yaptı, etti, gitti, doğdu diye anlatmalısınız, cebinizde kalsın. Burası tamam, problem yok. Otobiyografiye baktığımız zamansa birinci kişi ağzı var. Yaptım, ettim, gittim. Çünkü kişi kendi hayatını anlatıyor. Oto kelimesi hani kendine yöneliktir ya. Oto kontrol mesela, kendini kontrol gibi, tamam. Oto ifadesi biraz daha böyle kendinle alakalı durumları anlat. Otokritik falan gibi. Yani otobiyografide de muhabbet birinci kişi ağzından anlatımdır. Yani ben yaptım, ettim, gittim. Kendi hayatımdan detaylar veriyorum. Başkasıysa biyografi. Denemeye baktığımız zamansa bana görelerin, bencelerin havada uçtuğunu göreceğiz hocam. Mutlaka ama mutlaka bana göre benceler öznellik oluşturacak. Yani öznel, öznel, öznel. Ama çok güzel bir anahtar kelime vereyim sizlere. Denemede yazar kendi kendine konuşur gibi yazar. Bu ne demek hocam? Mesela diyor ki şunun şöyle olması gerekmez mi? Evet, öyle olmalı. İnsanların şunu yapması gerekmez miydi? Evet ya, gerekirdi ama yapmadılar ya da yaptılar. Doğal olarak kişi, buradaki yazarımız, deneme yazarımız bir şeyler sorar, kendisi cevap verir. Sorar, cevap verir. Yalnız canlanın ya, böyle olmaz. Vallahi bak uyuyorsunuz ha. Vallahi uyuyorsunuz, canlanın arkadaşlar. Haydi bir toparlanın. Denemenin mantığı bu. Kendi kendine adeta konuşur gibi yazma durumudur. Lütfen unutulmasın, tamam. Çok büyük önem taşıyor. Aman Allah'ım. Biyografi cepte, otobiyografi cepte, deneme cepte. Gelsin bir diğer başlık. Evet, geldik son sayfamıza. Söyleşi var. Söyleşinin diğer adı sohbet arkadaşlar. Söyleşi, sohbet. Hocam söyleşi sohbette de öznellik var. Denemede de deneme söyleşi farkı ne? Denemenin söyleşiden farkı şu arkadaşlar. Söyleşinin denemeden farkı aynı zamanda okurla konuşur gibi yazıyorsunuz söyleşide. Sohbet adı üzerinde bir muhatap lazım. İkinci bir kişi lazım. Karşı taraf lazım. Yazar diyor ki benim muhatabım okurdur. Doğal olarak bir sohbet, söyleşi yazısı okuyorsanız adeta size sorular sorar. Bir anda ne oluyor ya dersin. Seninle konuşur gibi, okurla konuşur gibi yazar. Sohbette okurla konuşur gibi yazma vardır. Denemede ise kendi kendine konuşur gibi yazma. Tamam, en büyük farkı şüphesiz ki bu arkadaşlar. Makaleye baktığımız zamansa bir düşünceyi kanıtlama amacı var. Hocam bir düşünce ortaya atacaksın, onu ispat edeceksin, onu kanıtlayacaksın. Bu cepte kalsın, bu bir. Nesnellik var, akademik bir dil var, ciddi bir dil var yani. bin dokuz yüz seksen yılında yaşanan şu olaylar insanlar için. Bu ses tonu makaledir mesela. Ama bin sekiz yüz seksen yılında yaşanan şu olaylar insanlar bu, bu deneme ses tonudur mesela, değil mi? Yani ses tonu olayı çözer hocam. Makalede ciddi bir hava vardır. Makalede bir üslup var. Ağır bir üslup var. Net. Terimler var. Terimler. Ağır bir dil var. Anlaşılması güç bir dil var. Ve alanında uzman kişiler yazar makaleyi. Öyle oturalım hadi bir makale yazalım, dur bir şey yazayım ya dediğim bir şey değil bu. Denemeyi belki oturup yazarsın sohbeti söyleşi ama makale öyle değil. Biraz daha araştırma gerektirir, biraz daha temel gerektirir. Düşünceyi kanıtlama amacı taşır, nesneldir, ağır bir dil var, dikkat. Fıkraya baktığımız zamansa, yani Nasrettin Hoca fıkralara gelmesin aklınıza. Köşe yazısı olan fıkradan bahsediyoruz. Köşe yazısı, kişisel görüşler var, güncel konular var. Ne olursa olsun gazetedeki köşe yazısından bahsediyoruz. Yani günübirlik olacak, güncel konular olacak. Fıkralar bu yüzden kalıcı değildir arkadaşlar. Bir hafta sonra bir gazetedeki köşe yazısı bizi hiç ilgilendirmez.
Ama o gün çok eğlenceli, heyecanlıydı değil mi? Ama sonrası bizi çok ilgilendirmedi. Neden? Çünkü günceldir, aktüeldir yani, günlüktür. Günlük yazılır değil mi? Yani o gün ne varsa fıkrada, köşe yazısında söylersin, beş gün sonra o fıkranın bir önemi kalmaz, tamam. Aman dikkat. Kişisel görüşler, köşe yazısı. Şimdi söyleşi dedik, makale dedik, fıkra dedik. E kardeşim denemeyi dedik, otobiyografi, biyografi dedik. Masal, fable, destan dedik. Onlarca arkadaşlar, onlarca metin türünü konuştuk. Bu anlatım sınav odaklı bir anlatımdır. Yani şunu bil, bunu bil, bu yeterli diyeceğimiz, ekstra bir şeye ihtiyacınız yok diyeceğimiz bir anlatımdır. Yine bol bol videoyla karşımıza geleceğimizin habercisi olan bir anlatımdır. İçiniz çok rahat olsun, bol bol video gelecek. Tabii ki sizleri unutmuyorum. Bir yandan Türkçe kanalı, bir yandan Edebiyat kanalı, bir yandan L G S kanalımız, e bir yandan dört beş tane Instagram sayfası ve bunların tamamını tek başıma yapıyor olmam arkadaşlar ister istemez L G S bir iki günlük belki sarkmaya neden olabiliyor. Ama içiniz rahat olsun, bol bol video geliyor inşallah. Hadi kendinize çok iyi bakın, görüşmek üzere.